Herkese merhabalar. Bu videomuzda Indiba Deep Care ile cilt yenileme, cilt gençleştirme işlemini konuşuyor olacağız. Şimdi danışanımızın şikayeti şu. Sol tarafta nazolabial oluk sağa nazaran biraz daha düşük. Yine şu elmacık yanak hattından itibaren şurada da daha düşüklük var. Fakat sağ tarafında ise şurada şöyle bir boşalma söz konusu. Dolayısıyla elimizden geldiğince simetriyi tutturuyor olacağız. Bunu yaparken de sağ taraftaki o kolajen kaybını yerine getirmeye çalışıp kök hücre üretimini destekleyeceğiz. Yine doku tamiratı yaparak kök hücreyi sentezleyerek de liftingi sağlayacağız. İşlem esnasında da yine detayları konuşacağız. Peki bu uygulamayı kişiye kaç seans yapmalı ve ne kadar aralıklarla yapmalı diye bir soru gelecektir. Uygulama ortalama 3 ila 5 seans önerilmekte. 3 ila 5 seans uyguladıktan sonra da koruma gibi düşünün. Ciltteki bu güzelliği korumak için yılda 2 ila 4 kez yapılmasını tavsiye ediyoruz. Uygulamada ağrı, sızı hiç yok. Gayet konforlu, masajsal, keyifsel bir uygulama. Uygulamadan hemen sonra sosyal hayatına kişi devam edebiliyor. Uygulama sonrasında herhangi bir kızarıklık, iritasyon meydana gelmiyor. Aksine ciltte lifting bir efekt ve olabildiğince bir ışıltı kazanmış oluyor cildimiz. İşlemimizi bitirdik. Uygulamayla ilgili sormak istediğiniz sorularınız varsa yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz.